Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir takipçimin isteği üzerine karnıyarık hazırlıyoruz. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçiyorum. İyi seyirler dilerim. on adet patlıcanımız var. Önceden yıkanmış ve kurulanmış. Patlıcanların kabuklarını alacalı olacak şekilde soyuyoruz ve patlıcanın dibine inmeden bir bıçak yardımıyla ortasından şu şekilde keserek patlıcanlarımızı hazırlıyoruz. Kabuklarını soyduktan sonra dilerseniz patlıcanlarınızı on dakika kadar tuzlu suyun içerisinde bekletip tekrardan yıkayıp kuruladıktan sonra kızartma işlemine geçebilirsiniz. Patlıcanlarımı kızartmak için uygun bir tavanın içerisine bir su bardağı sıvı yağ alıyorum ve ocağın altını açarak tavamla birlikte yağımın ısınmasını sağlıyorum. İçindeki yağla birlikte iyice ısınan tavanın içerisine patlıcanlarımı diziyorum ve ara ara ters çevirerek patlıcanlarımın her tarafını eşit bir şekilde kızartıyorum. Tarifte kullandığım malzemelerin hepsini ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kızaran patlıcanlarımı bir maşa yardımıyla yağın içerisinden çıkartarak kağıt havlu serdiğim tabağıma alıyorum. Hepinizin en güzel şekilde karnıyarık yemeğini hazırladığını eminim arkadaşlar. Bir de benim hazırladığım şekilde görmenizi istedim. Sizler de bu tarifi nasıl hazırladığınızı yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Patlıcanlardan sonra uzunlamasına kestiğim dört adet sivri biberi de kızartarak tabağıma alıyorum. Daha sonra aynı tavanın içerisine üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum ve önceden yemeklik doğradığım iki adet kuru soğanı yağımın içerisine alarak hafifçe kavuruyorum.
Birkaç dakika kadar kavurduğum kuru soğanların üzerine üç yüz gram kadar kıyma ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine önceden doğranmış iki adet sivri biber ve aynı şekilde doğranmış iki diş sarımsağı ekleyerek kavurma işlemine tekrardan devam ediyorum. Tavanın içerisindeki tüm malzemeyi yaklaşık üç dört dakika kadar kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum ve salçayla birlikte birkaç dakika daha kavuruyorum. Yeterince kavrulan malzemelerin üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da karabiber ekliyorum. Karabiber ve tuz miktarını dilediğiniz ölçülerde damak tadınıza göre ayarlayarak ekleyebilirsiniz. Son olarak harcımın içerisine ince doğranmış yarım demet maydanoz ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra harcımı ocağımdan alarak bir kenarda soğumaya bırakıyorum. Harcımız kenarda dinlenirken biz de sizlerle birlikte yemeğimizin salçalı sosunu hazırlayalım. Yemeğimizin sosu için iki yemek kaşığı domates salçası ve iki su bardağı sıcak suyu kabımın içerisine aldıktan sonra salçam açılıncaya kadar biraz karıştırıyorum ve hazırladığım karışımı daha sonra kullanmak üzere kenara alıyorum. Patlıcanlarımızı tepsimize dizdikten sonra düz bir bıçakla aralarını şu şekilde düzelterek açıyoruz ve patlıcanlarımızın içerisine hazırladığımız harçtan bolca yerleştiriyoruz. Patlıcanlarımı doldurduktan sonra üzerini domates dilimleri ve önceden kızarttığım biberlerle süslüyorum. Daha sonra tepsimin içerisine bolca sarımsak yerleştiriyorum. Son olarak hazırladığım salçalı sosu da yemeğin üzerine ekleyerek önceden yüz seksen derecede ısıttığım fırınıma götürüyorum.
Yemeğimizi yirmi beş dakika pişirdikten sonra fırınımızdan aldık arkadaşlar. Bana göre karnıyarığımız servis tabağımızın içerisinde inanılmaz lezzetli görünüyor. Patlıcanımız da lokum gibi pişmiş. Yanına şöyle mis gibi arpa şehriyeli pirinç pilavı ve cacık yaparak afiyetle tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.